Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok kolay bir kurabiye tarifimiz var. Şöyle arkadaşlar 100 gram burada tereyağımız var. Tereyağımızı hemen yoğurma kabımıza aldık. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir adet yumurtamızın sarısı. Bir su bardağı da pudra şekerimiz. Şimdi bu malzemelerimizi güzelce bir şöyle yoğuralım. Şekerimizi eritelim tereyağımızla beraber. Burada 4 su bardağı unumuz var arkadaşlar. Çok çok doldurdum. Bakalım ne kadar giderse geri kalanını eğer kalırsa açıklama bölümüne yazacağım. Ölçümü şu an 4 su bardağı unumuz var. Şöyle biraz daha dökeceğim. Burada unutmadan bir çay kaşığı kabartma tozu dökeceğim. Şöyle bir çay bardağı kabartma tozumuz unumuzla beraber karıştırdık. Üstüne çıta katalım. Unumuzu birden katmıyor. Şöyle yavaş yavaş ilave ederek yoğuracak. Çok sert olmayacak kurabiyemiz. Bayatlamayan bir kurabiye arkadaşlar. İsterseniz buzluğunuza atın, misafiriniz geldiğinde çıkartın. İsterseniz saklama kabına koyup bir ay içinde tüketin. Çünkü hiç bayatlamıyor bu kurabiyelerimiz. Azıcık daha dökeceğim, çok değil. Bu yeterli. Geri kalan unumuz şu kadar arttı. Ben bunu ölçüp ona göre açıklama bölümüne yazacağım.
Evet, gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yoğurma kabımızdan masamızın üzerine alalım. Hemen şöyle sıçrayanları da üzerine koyalım. Bakın kıvamı ne kadar güzel. Tepsimi de hazırladım yanıma. Şimdi arkadaşlar şöyle hamurumuzdan küçük küçük parçalar ayırıp lokmalık. Benim hatta buna benzeyen tarçınlı kurabiyem var. O çok beğenilir. Çok sipariş yaptım ondan. Ben hamurumu niye buraya alıyorum? Hemen şöyle arkadaşlar ilk kere uğraşmayın. Tepsimi yanıma alın. Direkt yaptıklarımı şöyle tepsime dizim. Yağlı hamur olduğu için çabuk dağılıyor ama hemen avucumuzun ortasında toparlıyor kendini. Tek atıştırmalık. İsterseniz büyük de yapabilirsiniz ama bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Kurabiyeler yerken biliyorsunuz ısırdığını dağılıyor. Bazen kırılıyor. Ama bunu direkt bir tane bir lokmalık hiç dağıtmadan <laughs> yiyebilirsiniz. Boyutlarımız gördüğünüz gibi çok küçük. Kurabiyelerimize şeklini verdik arkadaşlar. Şimdi şöyle yer fıstığımız var. Yer fıstıklarımızı ikiye ayırdım. Şimdi kurabiyelerimizi düşürdüm. Kurabiyelerimizin üzerine şöyle yavaş yavaş bastırarak yerleştirelim. Hepsini bu şekilde yapalım. Şöyle son az kaldı. Bunları da yerleştirip Elimden kayıp gidiyor fıstıklar arkadaşlar. Ortadan ayırdım ya. Zor yapıştırdım. Şimdi fırınımızı 160 dereceye ayarladım. 160 derecede 20 dakikaya yakın pişecek. Beyaz pişmesi lazım arkadaşlar. Çok kızartmayacak. Hemen ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderelim. Kurabiyelerim şöyle pişti arkadaşlar. Ben buna tam 3 su bardağı su katmışım. Geriye kalan su bardağım 1 su bardağı unum arttı. Arkadaşlar buna 2 yemek kaşığı daha un koysak olurmuş. Gördüğünüz gibi azıcık kendini saldı. Biraz daha toplu olması lazımdı kurabiyelerimizi. Bunu buradan belirttim. Eğer aynı ölçüyü kullanırsanız 2 yemek kaşığı tepeleme un katın içine. Şimdi şöyle elimin ortasına koyup kurabiyemizin şöyle çıtırlığını göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Kıyır kıyır. Hemen bunu kenara alalım arkadaşlar. Şöyle kurabiyelerimizi servis tabağımıza alalım. 160 derecede 20 dakika pişirdim. Dediğim gibi isterseniz buzdolabınıza saklayın, isterseniz saklama kabında hemen tüketirsiniz. Bir ay boyunca bayatlamayan çok güzel kıyır kıyır kurabiyelerimiz. Kurabiyelerimizi şöyle servis tabağımıza aldık. Bizlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.